Oyuncu Demet Özdemir, yirmi dokuz, ile müzisyen Oğuzhan Koç, otuz altı, ilişkilerini resmiyete dökme kararı almıştı. Ünlü şarkıcı, on dört Şubat Sevgililer Günü, N D E hazırladığı sürpriz organizasyonla Özdemir'e evlenme teklifi etmişti. Sakiler grubunun da şarkılarıyla eşlik ettiği organizasyonda sevgilisine, evet, yanıtını veren ünlü oyuncu, mutluluğunu takipçileriyle paylaşmayı da ihmal etmemişti. Sosyal medyada yayınlanan karelerde Demet Özdemir'in yüzüğü dikkat çekmişti. Habertürk'ün haberine göre, Özdemir'in dört karatlık özel tasarım tek taşının fiyatı yetmiş bin dolar, yani yaklaşık dokuz yüz elli beş bin T L. Yaz başında nikah masasına oturması beklenen çift, evlilik teklifi öncesi de milyonluk araçla objektiflere yansımıştı. Demet Özdemir, bize azıcık bir sürpriz bıraksaydınız, diyerek, söze başlayınca Oğuzhan Koç ise, evet, gerçekten, ifadeleriyle sevgilisini desteklemişti. Biz çok mutluyuz. Allah herkesi mutlu etsin. İfadelerini kullanan Koç, basın mensuplarının, damat gibi giyinmişsiniz, sözleri üzerine, nasıl gerekiyorsa öyle giyindik, şeklinde konuşmuştu. Oğuzhan Koç, sürpriz evlenme teklifiyle alakalı, müsaade ederseniz olacak, derken, Özdemir ise bu sırada kahkahayı patlatmıştı. Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç'un birlikteliği, iki bin yirmi birin ilk günlerinde ortaya çıkmıştı. Aşk, dört günlük sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu yılbaşında Çeşme'de tatil yapan ikilinin fotoğraflarının çekilmesiyle belgelenmişti. Oğuzhan Koç, Ocak ayında, güzel bir sürecin arifesindeyiz, diyerek, Özdemir ile aşklarını duyurmuştu. Koç'un aşkını ilan etmesinin ardından ikili, beraberliklerini sosyal medyaya taşımıştı. Öte yandan Demet Özdemir, İbrahim Selim'in YouTube'da yayınlanan programına konuk olmuştu. Bilinmeyenlerini anlatan Özdemir, iş ve özel hayatıyla ilgili samimi açıklamalarda bulunmuştu. dört aydır herhangi bir projede yer almayan Özdemir, dokuz yıldır aralıksız çalıştığını ve dinlenmek istediğini dile getirmişti. Oyunculuğa adım atmadan önce dansçı olan Özdemir, hakkında çıkan, bakın, eski mesleği neymiş haberlerine üzüldüğünü söylemişti. Ünlü oyuncu, geçirdiği süreci açıklarken, Hazal Kaya ve Selin Şekerci'den destek gördüğünü de sözlerine eklemişti. Özdemir, herkes şimdi, o o dans, o o Demet. Süper, falan diyor. Öyle değildi. Yani bir ara bayağı canını sıktılar. O zaman nasıl geçti senin için? Sorusuna yanıt vermişti. iki bin dokuzda Mustafa Sandal'ın Ateş Et ve Unut şarkısının klibinde rol alan Demet Özdemir, şunları söylemişti. Bu konuyu söylediğinde aklıma Selin Şekerci ve Hazal Kaya geliyor. Tanıştığım dizilerde oynadığım arkadaşlarım geliyor. Korkunçtu. Şu kötüydü, gerçi o olmasa bile bence kötü ama ilk dizimi yaptığımda röportaj verdim.
Gazetede yayınlandı. O zaman okumak istemediler. Çünkü yeterince ünlü değildim. Ben zaten dans ettiğimi herkese söyledim, eskiden dans ediyordum. Ablam dansçıydı, diye. Tek tek nerelerde dans ettiğimi kimse sormadı. O yüzden açıklamadım. Çok yeni aslında. İki, iki buçuk yıl önce de bir haber çıktı. Şok şok diye. Başlıklar böyleydi. Evet. Demet Özdemir'in asıl mesleği. Reklama giriyorlar. Bittik dedik. Bir şey oldu ama ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey yapmadığımın çok farkındayım. Kötü bir şey yaşamadığımın farkındayım fakat kendimi çok kötü hissettim. Dedim ki, hemen seyirci seni bağrına basmayacak. Emek vereceksin bununla ilgili. on beş yıl mı, yirmi yıl mı yani? Daha yeni başlıyorum her şeye. altıncı yılımdayım. Bittik dedim. Hemen zaten panik başlıyor, ne olduğunu bilmiyorum. Dans ettiğim ne varsa, üç tane video. Saatlerce bunu konuştular. Ne biliyor musun? Vay Demet'e bak ya. Gördün mü, dansçıymış eskiden. Bu dil ne? Evet, dansçıydım. Zaten biliyordunuz fakat bir şey yakalamış gibi davrandılar. Bu sefer ne oldu biliyor musun? Gerçekten sevilmemekten korktum. Aslında bunda hiçbir şey yok. Dans etmekte kötü hiçbir şey yok ama maalesef o an öyle görmüyorsun. O an küçülüyorsun. Çok kötüyüm, utandım. Paramı kazandım, yanlış hiçbir şey yapmadım. Bu kazandığım para ile ne yaptığım belli. Hiç utanılacak bir şey yok. Bir anda şunları gördüm. Selin Şekerci, tweet attı, ne yapmış yani, diye. İyi hissettim kendimi. Çünkü ister istemez bir illüzyona kapılıyorsun. Gerçekten hata olduğunu düşünüyorsun. beş ila on dakikalık bir histen bahsediyorum. Ayrıca, dansçı olarak üç virgül beş yıl şarkıcı Bengü ile çalışan Demet Özdemir, bir dönem, Efes Kızları, kadrosunda da görev almıştı. Ardından Özdemir, sen küçük bir kasabada doğup büyümüşsün. Sözlerine, evet, öyle. Az nüfuslu bir yerdi ama gerçekten müthiş bir komşuluk kültürü vardı. Mahalle kültürü ile büyüdüğüm için ağaca tırmanmak, arkadaşlarla dışarıda oynamak, yirmi birinci otuzda eve dönmek gibi şeyler vardı hayatımda. Çünkü on bir ila on iki yaşına kadar oradaydım ve muazzam bir biçimde güvene, dostluğa dayalı bir yer olduğu için çok özgür büyüyebildim. Babam inanılmaz katı kuralları olan biriydi ama ailede kimse kimseye, şunu olacaksın, diye baskı kurmazdı. Şeklinde yanıt vermişti. Çocukken uyandığında bir süre kimseyle konuşmazmışsın. Sorusunu da cevaplayan ünlü oyuncu, eskiden öyleydim ve korkunç biriydim. Hatta belki öyle olan kişiler varsa bir şifre çözeriz şu anda. Çocukken inanılmaz hırslı, amaçları olan ve sabırsız biriydim. Her şey çok çabuk olsun istiyordum ama bunu düşündüğüm zamanlar on dört yaşındaydım. Yani ne kadar hızlı olabilir ki? Yine de bu sabırsızlık bende aşırı bir gerginlik yaratıyordu ve uyandığımda, neden uyandım ki bugün, diye düşünüyordum. Mesela aşırı neşeli biriyle karşılaştığımda, neden bu kadar mutlusun, sabah sabah bu kadar neşeli olacak ne buluyorsun, diye sorardım. Ne zaman ki yapmak istediğim işi yapmaya başladım, para kazandım ve aileme olan sorumluluklarımı yerine getirmeye başladım, işte o zaman ben de, ne var bunda bu kadar gülünecek sabah sabah, denilecek tiplere döndüm.
Kısacası hayattaki amacınızı veya sizi mutlu edecek şeyleri bulduğunuzda çok mutlu uyanıyorsunuz. Açıklamasını yapmıştı. Arkadaşlarıma nasihat vermek konusunda çok gerçekçi ve dürüstüm, diyen Demet Özdemir, bazen insanları kırabiliyorum ama uzun vadede insanlar üzerinde olumlu sonuçlar yaratabiliyor. Bu yüzden hislerime çok güveniyorum ve genelde de doğru çıkar İfadelerini kullanmıştı. İnsanlarla ilişkilerine de değinen oyuncu, seni seviyorum yerine, iyi ki varsın cümlesini tercih ederim. Çok kıskancımdır ama belli etmem. Hemen reaksiyon veririm ama kısa sürede bunun yersiz bir duygu olduğunu hemen fark ederim. Şeklinde konuşmuştu. Özdemir, hiç reddedilme hikayen var mı? Sorusuna ise, yok. Hiç reddedilmedim. Yanıtını vermişti.